Neden? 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 Tanrım, neden?
Eleni Anna'nın kaderine mi isyan etmişti, yoksa şehrin mi? Bunu anlamak mümkün olmadı.
Ne oldu sonra Eleni'ye?
Öldü. Kendini kuyuya atmış. Cesedini çıkarttık.
Üzüldüm. Allah rahmet eylesin. Anna'ya da Eleni'ye de. Bu güzelim şehre de yazık oldu. Kötü yağmalandı. Bundan sonra binalara, eski eserlere dokunanın boynu vurula. Notaras, seni şehrin velayetine tayin ediyorum. Nizam ve inzibattan mesulsün. Ahali mal ve mülkünü muhafaza edebile, isteyen serbestçe seyahat edebile ve ticaret yapabile. Lakin kazançlarından haraç ödeye. Mavros, sen serbest bırakılacaksın. Grant, kitapları ne yaptın?
Gemiye yüklettim kitapları. Dün akşam Avrupa'ya doğru yola çıktılar.
Çok fena. Bu kitaplar fidyen olacak. Onları geri getirene kadar esir kalacaksın.
Frantez.
Efendim?
Kuşatma güncen nerede?
Henüz bitirmedim.
Bitir ve bana getir.
Gayret ederim.
Şehzade Orhan ne oldu? Gören var mı? Öldü mü yoksa?
Ölmüş. Surdan düşmüş. Vlang'a kapısında.
Bostancıbaşı. Bulun. Kellesini getirin. Sana gelince Yorgo. Seni buraya gönderdim. Kaleyi içeriden fethetmen için. Değil mi? Yanına bir torba da mücevher verdim. Sen ne yaptın? Tam tersini.
İçeriden fethetmeye gerek yokmuş. Çoğu dünden razıydı.
Notaras. Oğlun Toma benimle Edirne'ye gelecek.
Ama neden? Bana güvenmiyor musunuz?
Ben hiç kimseye güvenmem. Sen milletin hükümdarını satmaya kalkıştın. Bir gün beni de satarsın.
Oğlumu bırakmam. Razı olamam buna.
Olacaksın.
Hayır.
Yıkın şunları.
Önce oğlumu. Öldüğümü görmesin. Acı çekmesin. O günahsız.
Pekala, önce oğlunu bulun. İtaat ve sadakat olmaksızın hükmetmek mümkün değildir. Kimsenin dinine inancına karışmayız. Gennadios, seni patrik tayin ettim. Tüm imtiyazlarla Ortodoks cemaatinin temsilcisi olacaksın.
Mehmet Han Hazretleri, ben manastıra çekilmişim. Ayrıca kiliseler birleşti.
Halkın tasvip etmediği bir birleşme olamaz.
Vekalet peşinde diye notarası suçluyordum. Şimdi aynı mevkiye kendim...
Fikirlerini biliyorum.
Aristo'ya ilgini, skolastik felsefeye yakınlığını, kaderciliğini. Bunu da kaderin tecellisi olarak görürsün. Eminim. Bana Ortodoks ahkamına dair yazılı izahat hazırla.
Sadece dini meselelerde.
İç işlerinize karışmam. Rum milletinden sen mesulsün. Kendi mahkemelerinizde dini haklarınıza bakarsınız. Evlenme, boşanma, miras gibi meselelere siz, cinayet olursa biz bakarız. İtaat, itaat ve sadakat. Anladın mı Yorgo? Sen de bana itaat etmedin.
Etmedim. Edemezdim.
Neden?
Ben Roma tahtının varisiyim. Theodoros'un oğluyum.
Buna hiç şaşırmadım. Sezinlemiştim böyle bir bağın olduğunu. Ama casusluk yaparsın. Ya da taht kavgası çıkarırsın diye ummuştuk. Ama sen hiç de akıllıca davranmadın. Her neyse, bana hocalık yaptın. Üzerimde hakkın var. Sadakat yemin edersen seni bağışlarım.
Etmem. Taht benim hakkım.
Olmadığını şimdi anlarsın.
Yine geleceğim. Türkleri Kızıl Elma ağacına kadar kovalayacağım.
Gelemeyeceksin. Artık biz geldik. Bizim kızıl elmamız da burası.